Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Finans sektörü içeriden biri bankaların asla X R P kullanmayacağını söylüyor. Finans sektöründe on yıllık deneyime sahip olan Rajat Soni, X R P'yi kamuoyunda eleştirerek onu bir dolandırıcılık olarak nitelendirdi ve bankaların bunu asla benimsemeyeceğini ileri sürdü. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Soni, yakın zamanda attığı bir tweette X R P'nin finansal kurumlar tarafından benimsenmek için gerekli niteliklere sahip olmadığına inanmasının nedenlerini özetledi. Ona göre Bitcoin, finansın geleceğini şekillendirecek gerçek dijital para birimidir. X R P merkezi riske sahiptir. Soni'nin temel eleştirisi X R P'nin merkeziyetsizliğine odaklanıyor ve Amerikan ödeme şirketi Ripple'ın X R P'yi büyük ölçüde kontrol ettiğini belirtiyor. Özellikle Ripple'ın toplam X R P arzının yaklaşık yüzde ellisini elinde tuttuğunu belirtti. Ona göre bu yoğun sahiplik konsantrasyonu kripto para birimini fiyat manipülasyonuna karşı savunmasız bırakıyor ve özellikle finans kurumları olmak üzere potansiyel kullanıcılar için büyük bir risk oluşturuyor. Sonuç olarak X R P merkeziyetsiz değildir sonucuna vardı ve bankaların başkalarının çıkarları için suistimal edilmek istemediklerini, çünkü genellikle başkalarının çıkarlarını kullananların onlar olduğunu ileri sürdü. Dahası Soni, Ripple'ın X R P kodunu değiştirme ve isterlerse daha fazla coin çıkarma yeteneğine sahip olduğunu iddia etti. Birçok kişi bu iddiayı yanlış olarak nitelendirdi. Soni, bu gerçek merkeziyetsizliğin eksikliğinin X R P'yi bankalar için çekici kılmadığını savunuyor. Ona göre bankaların X R P'yi benimseyeceği fikri yanlış yönlendirilmiş bir inançtır. Bu arada Soni, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki düzenleyici baskının X R P'nin fiyat artışını engelleyebileceğini savundu. Bankaların sonunda onu kullanacakları umudu dışında, birçoğunun X R P ile gerçekten ilgilenmediğini iddia etti. iki bin yirminin sonlarında görüşünü desteklemek için Ripple'a karşı açılan dava duyurusunun ardından X R P fiyatının nasıl düştüğünü hatırladı. Soni ayrıca Ripple'ın periyodik X R P satışların, varlığın son yedi yılda gördüğü en yüksek seviyeye ulaşamamasına katkıda bulunduğunu iddia etti. Bitcoin, dijital para biriminin gerçek geleceği. X R P'nin aksine Soni, Bitcoin'i merkeziyetsizliği ve artan küresel benimsenmesi nedeniyle övdü. Bitcoin'in kodunun açık kaynaklı olduğunu ve herhangi bir kullanıcının yazılımı çalıştırabileceğini, bunun da onu kontrol veya manipülasyona karşı daha dirençli hale getirdiğini belirtti. Ayrıca en büyük Bitcoin sahiplerinin toplam arzın yüzde beşinden fazlasına sahip olmadığını, bu nedenle herhangi bir varlığın para biriminin kontrolünü ele geçirmesinin engellendiğini belirtti. Soni ayrıca Bitcoin'in geleneksel bankacılık sistemlerine erişilemeyen ülkelerde artan kullanımını vurguladı.
Bitcoin'in bir ülkede yasaklanması durumunda diğerlerinde hala kullanılacağını ve ticaretinin yapılacağını belirtti. Ona göre, X R P'den farklı ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yasaklanması durumunda muhtemelen değer kaybedebileceğini iddia ediyor. Soni'nin X R P duruşu kontrol altında. Soni'nin uzun süredir X R P eleştirmeni ve Bitcoin'e yönelik eleştirilerini sürdüren bir isim olduğunu ve token hakkında hararetli yorumlar yapmaya devam ettiğini belirtmekte fayda var. Bu arada X R P topluluğunun üyeleri onun görüşlerine karşı bağışıklık kazandılar ve coin hakkındaki olumsuz anlatılarına direnmek için daha az çaba sarf ediyorlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.